Herkese merhaba arkadaşlar. Güzeller, Roblox'un arkadaşlar, Roblox'tan güzelle. Ne yapacağız arkadaşlar? Build a Boat için yani bu da bot için yani gemi yapma oyunu arkadaşlar. Gemi yapma oyununda arkadaşlar ilk videom arkadaşlar. Ve arkadaşlar gemi yapma oyununda arkadaşlar uçan elektronik yapacağız. Uçan bir tane bir şey yapacağız arkadaşlar. Ben bunu önceden yapmıştım arkadaşlar. Ben şöyle şey save diyelim. Save diyorum. Loadlayalım hemen. Gördüğünüz gibi böyle bir şey arkadaşlar. Bu böyle uçuyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu bakarak yapalım ya da bakmayarak yapmayalım arkadaşlar. Yani bunu arkadaşlar yapalım. Ya bayağı para kasma taktiği yapacağız arkadaşlar bunu sizlerle. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterim değişti arkadaşlar. Bayağı güzel karakter oldu. Yorumlara yazarsınız güzel mi diye. Hemen şöyle yapalım. Buradan ilk önce arkadaşlar neydi adını unuttum. Yapışkan blok koyacaksınız arkadaşlar. Yapışkan blok hemen şöyle şuradan alalım. Yapışkan blok koyduktan sonra arkadaşlar yapışkan bloğu buraya koyacaksınız. Koyduktan sonra arkadaşlar buraya elinize herhangi bir blok alacaksınız. Yani isterseniz benim kullandığımı da alabilirsiniz. Ben hemen şöyle altın blok kullanacağım arkadaşlar. Hemen şöyle metreyle uzatsam mı? Yok yok, metreyle uzatmayayım. Hemen şöyle yapalım buraya. Bunu böyle koyduktan sonra arkadaşlar üstüne bir tane şey koyacağız arkadaşlar. Hemen şöyle ben bunu metreyle uzatacağım arkadaşlar. Böyle olmaz çünkü. Hemen şöyle metreyle uzatalım. Şöyle şu kadar yeter mi? Bir dakika. Metrenin ayarını 0 nokta 0 nokta kaç yapsam, 0.2 yapayım. Şu kadar yeter herhalde. Evet. Böyle yaptıktan sonra arkadaşlar illa metrenin kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Ben metre kullandım kolaylık olsun diye. Sonra arkadaşlar şuraya bir tane şey koyacaksınız. Neydi adını unuttum. Hı. Bir tane demir blok koyacaksınız arkadaşlar. Demir bloğu koyduktan sonra arkadaşlar şöyle hemen iki tane demir blok koyacaksınız. Bakın. Bir, iki. İki tane demir blok koyduktan sonra arkadaşlar buraya hemen şey yapacağız arkadaşlar. Yay koyacağız arkadaşlar. Yayımız nerede? Hemen yaya bakalım. Yay nerede ya? Bakalım. Tamam burada. Yayımız arkadaşlar bir şey oldu ya. Videoya bir şey oldu. Sesim gelmedi galiba arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar, sesim gelmemiş olabilir. Hemen şöyle yapalım. Yayımızı koyduktan sonra arkadaşlar şöyle hemen şuraya böyle koyduktan sonra arkadaşlar bir tane şey koyacağız. Şunları da şöyle bir tane silelim aga. Birazcık şurayı küçültelim. Çok olmuş. Baya baya çok olmuş.
Şöyle olsun. Tamam. Sonra arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar buraya? Şuraya bir tane daha yay bloğu koyacağız arkadaşlar. Şöyle hemen koyacağız. Şöyle biraz daha olsun. Yok, tam. Bu kadar olur. Sonra üstüne arkadaşlar şey koyacaksınız. Neydi adını unuttum. Bunun adı neydi ya, unuttum. Kırmızı bloktan koyacaksınız. Ya adını unuttum. Adını biliyordum da neyse. Şimdi bunu koyacaksınız. Bunu koyduktan sonra şuraya şey yapacaksınız. Şey alacaksınız elinize. Neydi? Heh. Şeyi alacaksınız. Maden şeyini alacaksınız. Yapıştırıcıyı alacaksınız. Yapıştırıcı diyorum ya. Adını unuttum ya. Her şeyin adını unuttum. Adını da bilmiyorum da zaten. Yok, biliyorum da. Neyse arkadaşlar, hemen bunu böyle buraya koyacaksınız. Ve arkadaşlar bunu yan şekilde koyacaksınız. Hemen şöyle yapalım yan. Şöyle şuraya gel, oldu mu? Oldu. Evet, tamam, bunu buraya koyduktan sonra oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar bitti sayılır arkadaşlar. Sonra arkadaşlar, hatta bitti bile arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ne koyacaksınız biliyor musun? Biliyor musunuz? Tek pilot koltuğu koyacaksınız. Ve bitti arkadaşlar. Bakın şimdi çalışacak arkadaşlar. Hemen şöyle buraya oturalım. Ama arkadaşlar bu kırmızı şeyden koymalısınız. Ve arkadaşlar hemen şunu anchorlayalım. Selector deyip anchor'u kapatalım hemen. Allah, dur dur, kapatma kapatma, aç aç. Yanlış yaptım ya. Aga be. Ya arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben bir daha yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, aradan bayağı bir zaman geçti arkadaşlar ama yaptım arkadaşlar. O kadar bir zaman geçmedi de hemen böyle yaptım arkadaşlar. Nasıl şimdi onu da şimdi size göstereceğim. Tutkal bloğunu siliyorsunuz. Sonra bunu böyle çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar pardon arkadaşlar. Şöyle. Onu o şekilde koymayın arkadaşlar. Şunu o şekilde koymayın. Bakın. Şunu şöyle koyacaksınız arkadaşlar. Buna doğru, ona şey bloğa doğru değil. Kırmızı bloğa doğru değil. Bakın. Şu şeyi yapıştırıcı kırmızı bloğa doğru değil. Arkadaşlar bakın. Şöyle değil. Daha demin ben böyle yaptım arkadaşlar. Şimdi kaydettiğimi bir yapayım. Şöyle yaptım arkadaşlar size gösterirken. Onu sakın öyle yapmayın, yoksa çalışmaz arkadaşlar. Şöyle hemen şöyle gidelim gidelim gidelim. Şöyle ha. Bakın. Şunu şöyle değil. Ben bunu silmiştim ya. Onu öyle koymayacaksınız arkadaşlar. Neyse hemen başlayalım. Testimize başlayalım. Şu şeyi öyle koymayacaksınız arkadaşlar. Olar biter işte arkadaşlar. Hemen şöyle böyle sildikten sonra arkadaşlar yapmış oluyoruz.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle havada gidebiliyoruz. Ne güzel, çok güzel arkadaşlar. Böyle havada gittikten sonra da arkadaşlar bayağı güzel oluyor. Havada gittikten sonra hazine sandığına ulaşabiliyorsunuz hızlıca. Hatta arkadaşlar yarın da bir video gelecek arkadaşlar. Durarak durarak para nasıl kasılır, öyle yarın öyle bir video gelecek arkadaşlar. Bakın şimdi hemen gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dur. Şeye çarptım, şeye çarptım. Duvara çarptım, duvara. Hemen düzelmem lazım yoksa uçar fırlarım. Fırlamam da. Dur şimdi hemen şuradan hemen aşağı inelim. Ve hazine sandığımızda alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hazine sandığını aldık. Ve oyun seslerinde kısalım bayağı varmış. İnşallah oyun sesi gelmiyordur arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar oyun sesi geliyorsa. Hemen böyle alalım arkadaşlar. Hemen bunu böyle aldıktan sonra arkadaşlar ve arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Başka bir oyun görüşmek üzere. Görüşürüz ve bay bay.